Adana'dan İbrahim. Yani İbo demiş herhalde, İbrahim olduğunu düşünüyorum. Abi nasılsın, iyi misin? Adana'ya gelmiyor musun? İbo'cum çağırdığında gelmedik mi? Geliriz. Kebap varsa her zaman geliriz. Bir konfeksiyon şirketinde çalışıyorum. Patrondan zam isteyeceğim ama çok çekiniyorum. Sence ne yapmalıyım? Allah Allah. Lan niye çekiniyorsun İbo? Çekinecek ne var? İsteyenin bir yüzü, istemenin iki yüzü. Ama sonra yani istedik Murat abi senin lafına uyduk. Adam beni işten çıkardı. Bana böyle tekme tokat girdi dersen üzülürüm. Bak ben şimdi tanımıyorum. Patronu da tanımıyorum. Senin çalışma performansını bilmiyorum. Sen diyorsan ki ya Murat abicim ben gerçekten hak ettiğimden daha az maaş alıyorum. Ya da ne bileyim performansım çok iyi, çok çalışıyorum, şirkette getirim çok yüksek, hak ettiğimi düşünüyorum diyorsan git iste. Ama bir patrondan bir ya da kurumsal bir şirketteyken yöneticiden zam isterken şunu söylemek lazım. Hak ettiğini göstermen lazım. Ben işte patronun ismi ne olsun? Hakan olsun. Hakan Bey mi diyorsun? Hakan abi mi diyorsun? Herhalde abi diyorsun patron dediğine göre. Hakan abi ben biliyorsunuz sizin yanınızda şu kadar zamanda çalışıyorum. Şunu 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 yapıyorum. Kendimi göstermek için komik bir rakamla girdim ama artık bu rakam benim geçimime yeterli olmuyor gibi gibi konuşarak neye ihtiyacın olduğunu söyleyerek açık bir iletişim şekliyle adam akıllı anlatırsan bence Hakan abi de affedersin eşek değilse anlayacaktır ve maaşına hak ediyorsan zam yapacaktır. Ama tabii eşek değilse bilmiyorum. Ne eşekler var memlekette onu da biliyoruz.